Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Öncelikle şu dolabını kapat Rüzgar sen. Dolap kapağını açık. Koş onu bir kapat.
Evet sen de
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Babanın en sevdiği şey ne? Düşün bakalım.
fıstıklı dondurma.
Fıstıklı dondurma mı? Dur bakayım evde dondurma var mı?
Bir de çay sever.
Evet bakalım. Fıstıklı yok ama çikolatalı var. Gel.
Çikolata.
Tut. Bekle, kaşık da vereceğim. Koy buraya. Kaşık dur. Tut tepsi. Evet şimdi babanızı mutlu edeceğiz, tamam mı? Yürü bunu götürelim. Yürü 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 yürü.
Özenle.
Gel gel gel.
Babacığım bir dakika.
Sana küçük bir sürprizimiz var.
Misin?
Efendim. Oo, çok teşekkür ederim.
Gel gel Rüzgar gel. Evet hala izin alamadığımıza göre yeni bir yöntem babanız yürü içeride plan yapacağız.
No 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 no.
Plan plan plan. Ki başka ne?
İlk yaşadım.
Ne ilki?
Şurada ilk defa umut kalktı.
Şu anda başka ne olabilir? Babanız başka neyi seviyor?
Dur dur dur.
Kahve.
Bir şey söyleyeceğim. Ben o
Söyle. Ne istiyor?
yine bir tane bir şey istiyorum.
Çay demleyeyim ben. Önce kahve yapalım sonra çay. Bu arada dolabın kapağı hala açık.
Kahve çay midesi bulanır. Hayır, ikisini birden içersen iğrenç olur.
Hey, hadi hadi dolabı kapa.
Anne kahve çay midesi bulanır adamın.
Yürüyün yürüyün kahve yapalım yürüyün. Oo sıcacık kahve, dikkat et elini yakma.
Bir de anne
Alttan tut anne. Yanlardan tut Rüya. Bunu mutlaka iki eline tut. Allah bismillah şöyle. Ben taşıyayım mı bunu?
özellikle
Bunu ben taşıyayım. Bırak bırak. Çok sıcak.
bunu şey
Hadi yürüyün.
anne özellikle bunu seçtim. Böyle baktığında bizi hatırlasın ya.
Neden?
Bunlar PlayStation istemiş ya.
Evet evet. Yürüyün kahveye. Kahveye götürelim. Rüzgar pirinci bırak şimdi. Halledelim hadi gel. Babandan izin koparmamız lazım. Sıcak sıcak kahve. Sıcak sıcak. Kim sıcak bir kahveye hayır diyebilir ki? Kesinlikle izin verecek bence.
Babacığım kapıyı açabilir misin?
Taze kahve yaptık sana, sıcacık kahve. Buyur şöyle verelim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Öf ya yine demedi. Yine demedi oynayabilirsiniz PlayStation'ı. Yine kaldık yine kaldık. Düşünün yürü yeni plan yapacağız.
İçeri girmek istemiştim ben ya.
Rüzgar isyan etti ve aramızdan ayrıldı Rüya.
Pilav yapalım.
Pilav, pirinci hazırladım zaten. Babanın en sevdiği yemeği hazırlayalım. Pilava kadar daha güzel bir fikir geldi aklıma. Meyve tabağı. Ne dersin?
Ben özenle hazırlarım.
Özenle hazırla anneciğim. Hadi gel hazırlayalım.
Böyle
Gel gel hazırlayalım. Çilek koyalım.
şöyle anne dur dur dur.
Kirazların saplarını bile ayıralım. Kayısıların çekirdeklerini bile çıkartalım onun için.
Tamam çekirdek çıkartamam.
Efsane bir tabak olsun. Annem ne yapıyorsun? Vallahi Rüzgar geliyor. Rüzgar gel gel. Meyve tabağı hazırlıyoruz babana. İzin koparmak için.
Ben vazgeçmedim.
Vazgeçmedin değil mi? Gel erikleri de sen koy Rüzgar. Al.
İyilik yemek istemiyor öyle şey.
Baban eriği çok seviyor.
Babam eriği çok seviyor.
Şu ortaya da erikleri sen koy Rüzgar, tamam mı? Heh, koy anneciğim. Çok güzel çalışıyorsunuz yalnız ya.
Çok güzelmiş. Ortaya koyayım. Anne bir tane daha lazım.
Çalışın çalışın. Var ya biz Allah.
Hayır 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 hayır.
Tamam hadi bir tane yesin.
Hayır.
Eyvah yıkarıyor. Tamam ye bir tane çilek ye. Koş. Yık.
Ben de yiyeceğim o zaman.
Tamam bu kadarcık bozulmadan bir şey olmaz. Hadi bakalım getir. Gel. Tepsiye koyalım onu götürelim. Çok güzel oldu çok. Bayılacak kesin bunu gördükten sonra hadi gelin birlikte PlayStation oynayalım diyecek kesin.
O kadar özenle yaptık ki.
Evet. Getir anneciğim tepsiye. Ver. Sıkı tut Rüya. Tutuyor musun? Evet hadi gidelim. Ben taşıyayım oraya kadar, orada siz verirsiniz. Hadi yürüyün. Annem ağır ağır. Çok ağır. Dökülür meyveler oraya gidene kadar bak. Ben götüreyim orada sana vereyim. Yürü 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 gidelim. Artık bu meyve tabağına da tamam demezse daha ne yapalım biz yani. Dondurma götürdük, kahve götürdük. <gasps> En sevdiği yemek de söyleyelim. Pilav, akşama tavuk pilav var, onu da söyleyelim. Daha ne yapalım? Çalın kapıya.
Efendim?
Babacığım.
Meyve tabağı hazırladık senin için. Taze taze meyveler.
Çok özenle hazırladık.
Çok teşekkür ederim.
Senin için.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel görünüyor.
Ben bir tane alayım.
PlayStation'la ilgili yine bir şey yok. Aldım bir tane. Peki PlayStation izin? Ne olur ya azıcık oynasak ya.
Ne olur azıcık ya.
Ben PlayStation sahibine geri verdim.
Ne?
Ne?
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman biz kahveyi, dondurmayı.
O zaman biz kahveyi, dondurmayı, meyveyi.
Rüzgar PlayStation yokmuş.
Bizim.
Ama hayır. Yürü gidelim.
Yok geldim.
Yürü gidelim ya. Bizim iş nanay ya. Peki geri isteme ihtimali var mı? Hani bu çilekleri, bu meyve tabaklarını.
Anne bizim neydi? Yememiş.
Yememiş mi? Dondurma. Yürü o zaman biz yiyeceğiz dondurmayı. Yürü, yürü biz yiyeceğiz dondurmayı Rüya, yürü. Rüzgar'ın şurup saati geldi. Bu alerji bizi gerçekten zorluyor bazen. Ay açılmadı. Dur iki elimle deneyeyim en iyisi. Evet açtık. Şimdi dökelim yavaşça. Hop. Allah çok mu oldu? Yok. Tamam iyidir. Ne kadar da değişik bir rengi var böyle. Allah ben bunu dökmeden götürebilecek miyim acaba? Rüzgar. Anneciğim ne saati bil bakalım. Cesurlar nasıl ilaç içerler? 1, 2, aslan be şu kalanı iç anneciğim. Nasıl tadı, güzel mi? Kötü değil. Aferin sana. Seninle çok gurur duyuyorum bu konuda. İlaçlarını, ilaç içmen gerektiğinde çok güzel içiyorsun. Bu alerjide bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Özellikle de bahar aylarında malum alerjiler iyice tıp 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 artıyor. Artarken de böyle ses çıkartıyorlar biliyor musun? Tıp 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 diye. <laughs> Tamam bu tamamen benim uydurmam. Neyse. Şimdi ikinci bölüme geçelim mi?
Ne?
Bekleyin. İkinci bölümümüz.
2, 3.
Allah!
Sen nereye? Senlik bir şey bile yoktu. Eyvah, nereye gitti? Rüzgar buraya gel. Rüzgar neredesin? Rüzgar gel buraya.
Sakla burası da istemiyorum. Tamam, halledeceğim. Koş park yatağa gir. Sen de. Şimdi yat çabuk yat. Tamam.
Anneciğim bak, bu yaptığınız doğru değil. Neredesiniz? Doktor nerede Rüzgar?
Tuvalete gittim.
Lavaboya mı gitti?
Aha, orada saklanıyor.
Dur bakayım. Dur bakayım, tamam. Rüzgar anneciğim. Annem. Yok. Rüya, Rüzgar burada yok anneciğim. Rüya, Rüzgar.
Bilmiyorum, oraya doğru kaçtı.
Rüya, Rüzgar bence bu odada bir yerde.
Hayır, cidden değil.
Bence bu odada bir yerde.
Çamaşır odasına girmiş olabilir.
Bence sen o tarafa doğru gittiğine göre Rüzgar orada.
Yok, hayır. Hayır, hayır.
Biliyorum nerede olduğunu. Top havuzunda.
Hayır. Kaldın anne beni.
Çekil, top havuzuna bakacağım. Çekil. Rüzgar hadi çık anneciğim. Rüzgar Allah nasıldı buraya? Nerede? Rüzgar. Yok. Ay. Anneciğim ya.
Çamaşır odasına gitti diyorum sana.
Tamam gideyim bakayım. Çamaşır odasına. Rüzgar anneciğim bak doktor.
Yani şey gördüm anne. Sen buraya girdiğinde o da buradan kaçmış olabilir.
Annem bence şu an kaçtı mı diyorsun?
Evet.
Ben hala oyun odasında olduğunu düşünüyorum.
Çünkü
Çünkü ben buradan geldim.
ben onu buraya koydum.
Buradan geldim. İçeriye girdim ve sen beni sürekli bir yerlere yönlendirdin.
<laughs> Ya.
Demek ki Rüzgar burada bir yerde.
Anne.
Bu küçük kutulara sığamayacağına göre, burada da bulamadığıma göre olması muhtemel.
Yok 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 yok.
Tamam o zaman. Rüzgar elma dersem çık, armut dersem çıkma elma. Aa çıkmadı. Orada değil mi? Şimdi ne yapacağım ona?
Yok dur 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 dur.
Sen dur. Bak bunu buraya bırakıyorum. Bak şimdi ne yapacağım? Buraya gel. Buraya gel siz. Siz bunu hak ettiniz. Ne, buradaymış. Buradaymış, buldum. Buldum, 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 buldum. Seni buldum. Hadi kalkın. Şimdi bir dakika.
Bekle.
Bir dakika ben de geleyim konuşalım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Çıkma. Rüzgar, Rüzgar bir dinle. Anneciğim bunu yapmazsak eğer burun akıntın geçmiyor. Burun akıntın geçmezse de vermem, vermem.
Tamam ama ben de aşkım.
Rüya mı sıksın? Tamam anlaştık. Tut Rüya. Ah elimde <laughs> kaldı. Al bakalım. Hazır mısın?
1, 2, 3, anne tut.
Nasıl tutayım? Allah kaçtı. Ya Rüya bize oyun oynadı. Rüya gel. Gördün değil mi yaptığını?
Beni kandırırsa olacak şey.
Dedik seni kandırdı, beni kandırdı. Beni seninle, seni benimle.
Ben onun ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacağız?
Bekle, planımı göreceksin.
Söyle.
Bunun içine gireceğim.
Pembe bir hayalet mi olacaksın?
Beyaz.
Annem pembe üzerinde atları olan bir hayal çok komik. Hayal. <laughs> Bir dakika, tamam gel gel. Rüzgar sen bilirsin. Burun akıntın devam etsin. İstiyorsan eğer tamam oğlum. Tamam o zaman Rüya gel gidelim biz.
Ya bir gösterin.
Ben de şöyle diyordum. Rüzgar hayatımda gördüğüm en cesur insanlardan birisi. Burun spreyine hemen izin verir diyordum.
Sen anne. Az önce ilacımı çok taşıyordum onun için bunu
Hadi bakalım bir. Ben yapayım geç. Tamam gel ben yapayım. Gel anneciğim şunun üstüne de oturayım. Bana bak, bir adım geri git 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 git. Allah düşüyorum. Bana bak şimdi, yukarıya doğru kaldır kafanı. Hazır mısın? 1, 2. Evet, bir de öbürüne. 1, 2. İşte bu. Rahatladın mı? İnşallah daha da rahatlayacaksın.